Türk siyasetçileri once.
Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
<laughs> Bir an yabancı zannettim ulan diyorum, Türk bayrağına benziyor. Arkadaki dil ne? <laughs> Nece konuşuyor bu?
Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı.
<laughs> Kürt taşşağı anladım ilk söylediğinde ya. Allah'ım yarabbim, benim kulak da gitmiş ha.
Erzurum
Bir tek ben mi duydum Kürt taşşağı diye? Ha bak bir kişi daha yazmış gördün mü? Bir tek ben değil.
kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Kim soracak abi?
Bu
Kim soracak abi?
toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Kim?
Hazreti Muhammed
<laughs>
olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Harbiden. Buna zaten başka cevap verilmezdi. Anasının şeyi ya. O kadar da abartmıyorsunlar ya abi.
Sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bizden sonra Fransızlar
İroni mi yapıyor? Umarım ironidir.
geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi senin?
Oh. Ya abi empati yap ya, empati. Bu kadar zor mu ya? Birisi çıkıp gelip dese bu Türkler de mal boş konuşuyor dese <laughs> diye güler misin acaba?
Da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi senin?
Of.
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz.
<laughs> Komik mi bu?
Öyle mi ya?
Yani ikide bir sanki çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır, varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim.
Sağ kulağım eridi şu an.
Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmemde bir anlam var mı?
Oh.
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Diye yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
İşte kalan 14 yıldaki kaçırdığı cuma namazlarını da her güne yayarak telafi ediyor galiba.
Maşallah. Harikasınız hanımlar, harika.
Bu ben ya. Uber'e böyle grup şeklinde kızlar binince bakıyorum Uber videosu da geliyor. Allah, harikasınız kızlar.
İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin.
Devam.
Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Kemalizmi savunacağız.
Tabii.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin. Döneksin.
Bu
Terbiyesiz herif.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
efsane ya.
Beyefendi sen ne dedin?
72 yılda.
Sensin dönek.
Evet.
Sen 12 Eylül
Döneksin.
Ahlaksız.
gel, 12 Eylül geldiği için.
Döneksin.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i
O ne lan? Adam kocaman dalga attı chat'e amına koyayım. Bir anda çıktı ve kayboldu. Böyle anlık gördüm. Spamdan gittin yani. Oğlum mal mısın? Bir de hayatında ilk kez gelip chat'e gelmişsin. Yarrak atıyorsun chat'e ya. Mal mısın oğlum?
savundun.
Banlandın.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu be.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Aa,
Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
lütfen.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz.
Pışt!
Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
<laughs> Ferhat'ın Şirin'i deldiği gibi ne ya? Çok iyi lan. <laughs>
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yanlış bilgi. Mediterranean Sea olarak adlandırılır arkadaşlar.
Yahu sinir...
Hani olur da inanan falan çıkar da. Hani bir ihtimal.
White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Yo. O öyle değil ya. Ya benim bildiğim şu şey, bu da metal. Bu metal değil mi? Şöyle olması gerekiyor işte. Metalin M'si. Öyle değil mi? Hayır, bunu böyle eğri ya da büğrü tutmakla alakası yok. Bu metal işareti. Öbürü böyle burunlu yaparsan o şey oluyor.
Ben mi anlamadım?
Burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur.
Ha, elini göremedim tam. Tamam, şimdi anladım. Tamam, aynısını söylemiş. Ben zannettim elini şöyle tutarsa şöyle tutarsa. Şunu yaptığını görmedim. Aynı görünüyor oğlum.
Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Anladım abi.
Sen ise tamamen iktidarında dahi
<laughs> Çünkü namına.
cücük olarak nitelendirirsin.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Sağ olun efendim.
Her soruyu
Fıkrasına gülünmeyen adam gibi oldu.
soracaklar.
Beni heyecanlandırıyorsunuz.
<laughs> Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Ben Sedat Sayan'a bir şey teklif ediyorum. Gelsin. Yani başka nasıl ispat edeyim? Gelsin bakalım ben
AMP, kare x22, metal AMP, kare x22, işaretinin anlamı AMP, kare x22, Devil Horn AMP, kare x22, dur.
Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun amına koyayım? Büyü yaptı piç. Kurtlukmuş lan. Ne diyorsun oğlum?
sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He?
Dur ne ya? Niye dur dediniz?
Gökhan abi seni severek takip ediyorum yıllardır, cansın, yalar mısın TŞK?
Ya oğlum niye yalattırıyorsun ya? Burak mal mısın? Teşekkür ederim Prime'ını bana bastırdığın için.
Benim parayı da veriyorsun.
За меня тоже заплатишь, да?
Да, заплачу.
30 dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye.
<laughs> Ya çok iyi.
Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk.
Ya.
Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
Ya chat siz benim yarağımsınız. Hep.
Sabir LT benzin.
<laughs> Teşekkür ederim Bulkoryon.
Messi mi Ronaldo mu dersen hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum.
Allah Allah.
Ve başarılar diliyorum.
Merhaba İbrahim Bey.
Evet, canlı yayındayım.
İbrahim.
Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye!
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Oğlum biri bana böyle dese var ya, telefonu açsam, annemi arasam, sesini de alamasam eğer, ağır söverdim. Çok ağır söverdim. Neredesin? Adres ver. Ben senin diye geliyorum derdim yani. Anlamazsam tabii. Ama yani böyle <laughs> yani şakaya bak ya.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Annenin sekreterliğini yapıyorum ya. Burak. Hediyen için teşekkür ederim.
Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? Seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. Sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim ki koyun, koyalım dediler. Koymayın dedim, koymuşlar.
Kış geliyor.
Neyi koyuyorsunuz?
Yani winter is coming.
Cringe oldum.
Fakir
Oğlum bu nasıl bir açı amına koyayım?
çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
He, lan o yüzden.
İyi Gece gece ben de sana basayım dedim.
Rubien. Teşekkür ederim Rubiyen'cim. İyi ki bastırdın. Allah'ım şu
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak.
Çok iyi ya.
Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mutlu! Ne mutlu! Bir müsaade edin.
Götün abi sana basmalara doyamıyorum, yarana doyar mısın?
Allah'ım ya. Ya oğlum niye Götan diyorsun? Gökhan Gökhan K ile. T yok. Ne Götünü amına koyayım? Ruredi 87 de Prime'ın ikinci kere bastırmış. Teşekkür ederim.
48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış.
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu.
Tamam Götün abi, bir daha Götün abi demeyeceğim.
Senin amına korun Burak. Deyip durma şimdi.
YOKHAN abi ADA AMSIN, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim Metvin'cim. Onu niye ayrı yazdın öyle? Tahavşar da Prime'ını bastırmış. Teşekkür ederim.
Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazım.
Modesa.
Seni harbi çok seviyorum Gökhan abim, iyi yayınlar gülen surat.
Teşekkür ederim. Sonunda doğruyu söyledin. Modesa neydi ya? Doğrusunu unuttum. Doğrusu Mobese değil mi? Mobese. Modesa diye de bir şey vardı sanki. Ya da ona benzer bir kelime. Modesa. Modesa. Medusa. He, Medusa vardı. Tamam, ondan karmaşa oldu.
Götün ek modesalarını sökeyim götün.
Ne oluyor lan? Neyi sök? Aynı anda geldi. Anlamadım. Dur bakayım. Ne demiş? Ha, Modesalarını demiş. Ahmet Alper ve Dest Junior'da bastırmışlar bana Prime'larını.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Oo, kudur ağla.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur.
Bu ben. Bu benim yaşlılığım.
Götün abi oyun var mı?
Sikeceğim bak Burak. Yok amına. Var var. Var olacak.
Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
<laughs> Doğru. Doğru, bence de öyle.
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan
<laughs> Ana ana. Biz 2002'den
Biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk?
Götün abi.
Tepki göstermeyeyim de bari sussun.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle bir dünyada
Neden kızıyorsun sürekli?
Oğlum şu tipe bak la. Sence kızıyor muyum la? He?
yaşamak istemiyorum.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Bu çok iyi ya. Ne hortumu? Kanalizasyon borusu bağladılar.
Hep para, money, money, money. Hep bu.
<laughs> Money, money, money.
Ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne? Çokomelli bir mesaj veriyor.
Şu adamlar var ya.
Ben de kanalizasyon borusunu sana bağlasam olur mu abi?
Olur canım, ne demek. Bağlayabilirsin.
Beyefendi ben hiç zıplamam ama zıplatırım ha.
Bana bak Muharrem.
Sana baktım Recep, söyle.
Kahire bizim 82. vilayettir.
Bir de bu vardı değil mi? Allah'ım ya. Ulan ne tipler var ya siyasette bizde. Çok enteresan insanlar var.
Bana bak götün.
Sus lan artık, tamam video izliyoruz.
Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Die Liebe der Türken und Deutschen zueinander ist so alt, dass sie niemals zerbrechen wird.
Götün 87.
Öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
Memleketi orta dünyaya
Niye buradaki editler sağdan geliyor ya?
Oh yine bastık.
Fantasox teşekkürler.
çevirdiler. Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Gelin ön tarafa, ben size birer tane vereyim.
Dedem MHP'li, CHP'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
<laughs>
CHP'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
Tutuyorum. Futbol takımı.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Bizim
Netflix.
en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyorum.
Of, şu esprileri ben yapsam şu Twitch'te var ya izleyici sayısı 10'a düşer ya. Dereals teşekkür ediyorum bana ikinci kere bastırdığın için. O zaman ben de aynısını yapayım aynen. Amerika'nın en yeni şehri neresi biliyor musunuz? New York. Neden biliyor musun? Hani başında new yani yeni diyor ya. Ya aynısını yaptım, hadi bakayım.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
14 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 diye geliyor.
Vay.
14 oy aldı.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım.
<laughs> Adam BB deyip abone oldu.
Cumhurbaşkanı
Abi 2'ye 1 sever misin?
2'ye 1 mi? Lan! Aa, bu sefer götmüş. Oğlum atıp durmayın, mal mısınız ya? Bu ne? Likely ban evader restricted. Ha, size çıkmadı o. Yakaladı. Twitch yakaladı bu sefer. Atma bir daha bak, banlanacaksın ha.
Sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla.
Abi bu biraz şey olmuyor mu artık ya? P ile başlayan şeyliğe girmiyor mu ya? Böyle espri yapılsa.
Allah Allah. Küçücük çocuğa böyle denir mi amına koyayım? Body shaming değil, hayır. P ile başlayan. Hatta son zamanlarda Biden hakkında da böyle bir şeyler çıktı ya. O aklıma geldi.
Sana ne? Sen kimsin ya?
Yahu Burhan Bey, senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç.
Baba baba.
Sen kimsin terbiyesiz?
Baba baba baba.
Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş.
Teşekkür ederim Arda'cığım.
Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Bugünkü siyasi iktidarın
<laughs>
feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. <laughs>
Parlama var. Keşke pudra olsaydı ya.
Niye lan?
Trakya'nın en güzel ilçelerinden
Pudrayı ne yapıyorlar? Ha. O mu?
Keşke pudra olsaydı ya.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Profesör
<laughs> Bu ne, tekerleme mi bu?
Doktor Emsalettin Ekmalettin.
Anlamadım hiçbir şey.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı
<laughs>
sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kurban Bayramı'nda da vardı böyle bir şey.
Sayın Deniz Balkayın Bey.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi?
Seks mi? Gerçekten mi? Ne demek istedi la burada?
Yeter artık. Ne AKP, ne MHP, ne CHP, işte MHP diyeceklerdir.
Sen Binali'sin, ben Binali. Ne yapacağız? Etti iki Binali.
Sayın Bahçeli efendim, 97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
Öyle Sayın Başbakan gibi
Çok mu arzulu?
söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın.
Vay canına ya.
Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa.
Unutmasın deyip kendini unutmuş ya.